Cam terasla ilgili tüm hazırlıklarımızı yapıyoruz. Teknik ekibimiz şu anda e, detay çalışmalarını yapmakta. İnşallah en kısa zamanda detay çalışmaları da bittikten sonra proje aşamamızı inşallah hayata geçirecek şekilde getireceğiz. Gerçekten mimarisiyle, görüntüsüyle e, belki de Türkiye'deki ender yapılardan biri olacak cam terasımız. Aynı zamanda e, cam terasının inşasından sonra oraya gelen vatandaşlarımızın e, seyrine doyum olmayacak bir manzarayla da karşılaşacağını düşündüğümüz zaman çok e, Önemli bir noktaya seyir doyumu doyumsuz olan, görüntüsü gerçekten mükemmel olan bir tarafıyla belen manzarası, bir tarafıyla deniz manzarası inşallah görebileceğimiz bir yapıyı belenimize kazandırıyor. Hemen e, abidemizin biliyorsunuz sosyal temsisimizin seyir terası lokantamızda arasında kalan kısım üzerinde hazırlıklarımızı yapıyoruz. Manzara itibariyle de e, bölgemizin e, en güzel manzaralarına sahip olan bir noktası vatandaşlarımızın inşasından sonra çok memnun kalacağı bir can terasımız olacak diye düşünüyorum.